Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber e, zemin mekaniği, inşaat mühendisliğinde zemin mekaniği dersinde e, bir genelde sorulan, işte sınavlarda sorulabilir, işte derslerde anlatılan bir soruyu işte paylaşacağım. Çözeceğiz beraber. Kohezyonlu zemin numunesi üzerinde yapılan işte kıvam limitleri deneyinden likit limit yüzde kırk iki bulunmuştur. Plastik limit yüzde on yedi. Aynı zamanda zeminin tabi doğal su muhtevası içeriği de işte yani içeriği yüzde yirmi beş olduğuna göre A şıkkında plastisite indisini, B şıkkında kıvam konsistans indisini, C şıkkında likitlik indisini ve D'de de konsistansını, kıvamını bulacağız. Şimdi bunlar genelde sahada da karşımıza çıkabiliyor. İnşaat mühendisliğini bitirdiğimizde bu gibi problemlerle karşılaşabiliyoruz. İşte bunların işte analizlerini ve hesaplamalarını bizim yapmamız gerekir. E, o yüzden e, ben bu soruyu anlatmak istedim. E, bunlar güncel e, iş hayatınızda da karşınıza çıkabilir. Şimdi A şıkkından başlayalım o zaman. A şıkkı. Burada A şıkkında plastisite indisini bulacağız. Plastisite indisi. Plastisite indisi. Şimdi plastisite indisini bulmadan önce biz tabii ki önce şunları bir yazalım. Likit limiti biz yüzde kırk iki bulduk işte deney sonucunda sıfır nokta kırk iki şeklinde onu yazacağız. sıfır nokta kırk iki, bir saniye. Tabii böyle yazarken bazen yanlışlıklar olabiliyor. Düzeltiyoruz tabii onları. Ee, burada aynı zamanda e, plastik limiti yüzde on yedi bulmuştuk. V P o da yüzde on yedi. Onu da sıfır nokta on yedi şeklinde yazacağız. Yani önce verilenleri mutlaka yazmamız gerekiyor. Aynı zamanda su muhtevası, su içeriği e, tabii doğal yüzde yirmi beşti. Onu da yüzde yirmi beş yani V N şeklinde yazıyor. sıfır nokta yirmi beş şeklinde yazacağız bunu da. sıfır nokta yirmi beş şu V N. Burada tabii ki bizim plastisite indisini bulurken e, kullanacağımız formül e, şudur. Onu hemen yazalım. E, P I şeklinde yazılır. Likit, likit e, limit eksi plastik limit V P. Onları da zaten bulmuştuk. Bu aynı zamanda I P şeklinde de gösterilir. sıfır nokta kırk iki eksi sıfır nokta on yedi. Buradan bunu çıkardığımızda sıfır nokta yirmi beş şeklinde buluyoruz. Yani o da yüzde yirmi beş olur. Bu plastisite indisi. Plastisite indisi. İndisimiz. Tamam, bunu bulduk. Şimdi B şıkkına bakalım. B şıkkında kıvam indisini e, bizden istiyordu. Kıvam yani konsistans indisini. Bunun da formülü I C eşittir. Yani bunu C R şeklinde de görebilirsiniz bazı kaynaklarda. C R olarak da gösterilebiliyor. W L eksi W N bölü Plastisite indisi. Tabii bizim burada sıfır nokta kırk iki bu verilmişti. Diğer sıfır nokta yirmi beşi de biliyoruz. E, plastisite indisini de bulduk sıfır nokta yirmi beş, yani yüzde yirmi beşti. Onu da yerine yazdığımızda sıfır nokta altmış sekiz şeklinde cevabı elde etmiş oluyoruz. Kıvam konsistans indisimiz bu. Sonra şöyle bir ayırırsak burayı, C'yi de şuraya yapalım. Limit, likitlik indisini bulacağız. Likitlik indisini bulurken formülümüz şu: I L eşittir. Yine su muhtevasından plastisite plastik limiti çık-, çıkaracağız. Pardon, plastik limiti çıkaracağız ve plastisite indisine böleceğiz. Yani sıfır nokta yirmi beş eksi sıfır nokta on yedi, sıfır nokta on yedi bölü sıfır nokta yirmi beş, yüzde yirmi beş. Onu da yüzde otuz iki şeklinde buluyoruz. Burada likitlik indisini de bulduk. Şimdi, şimdi şuradan şöyle, şöyle çizelim. Şöyle D'yi şuraya yazalım. D'de de zeminin kıvamı, konsistansını bulacağız. Şimdi zeminin doğal su içeriği, e, W N likit limit ile, e, plastik limit arasındadır. Yani şöyle birini on yedi zaten, biri yirmi beş, biri de kırk iki. Burada bu nedir? Likitlik. Bu nedir? Plastik kıvam aralığı, yani W N. Ee, buradaki on yedi de plastik limit değeri. Ee, burada katılaşma başlıyor. Yani katılaşma burada başlıyor. Katılaşma başlıyor. Şurası zaten çamur. Çamur kısmı anlamında söyleyebiliriz. Şurada yirmi beşte zaten doğal su, e, içeriği, yani plastik kıvam aralığı. E, şimdi zemin plastik kıvamdadır di-, diyoruz. Yani burada zaten zemini biz plastik kıvamda olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi B, biz B şıkkında kıvam indisine göre B şıkkında, e, sıfır nokta altmış sekiz bulmuştuk. Yani kıvam konsistans indisini. Bu aslında bizim I C değerimizdi. Evet. E, I C diyoruz ki büyük bir ise zemin çok katı veya serttir. Zemin çok katı veya sert. Zemin çok katı veya serttir diyoruz. Aynı zamanda burada tabi eğer, eğer, eğer şöyle olursa, yani I C değerimiz bir ile sıfır arasında ise zemin plastiktir. Bunları bilmeniz gerekiyor kural olarak. Peki I C küçük sıfır ise ne oluyor? Küçük sıfır ise zemin likit durumdadır. Zemin likit durumda.
Burada işte e, bu zemin sıfır ile bir arasında olduğu için, yani sıfır nokta altmış sekiz değerine göre baktığımızda sıfır ile bir arasında olduğu için biz diyoruz ki zemin plastiktir. Sonuç. Zemin plastiktir. Şurada şunları da yazayım e, aklıma gelmişken. Şu kısma yazacağım onu da. Burada yani I, I, L eşit şey pardon küçük sıfır ise zemin çok katı, sert. sıfır ile bir arasında ise zemin plastik. Zaten biz plastik bulduk. I L büyük bir ise zemin likit. Şimdi burada e, bu problemle işte karşılaştığınızda veya deneyler sonucuna baktığınızda ileride e, çok rahat bir şekilde e, bunları çözebilirsiniz. E, formüllerini de yazdım. E, gayet güzel bir şekilde açıklamalarını da yaptım. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.